Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Saate bak, saate bak, saate bak. beş sıfır bir. Yayındayız, canlı yayında. Geceden sabaha kadar sabahladık. Kaç kişiyle şu an anlık üç yüz otuz beş kişi var. Totalde dört bin beş bin kişi girdi girdi çıktı yayına hocam. Bombacı Foden'ı bekledik.
Kara göze kaşa ben ki kurban.
Ve Foden kardeşim de geldi erkek gibi. Foden'ı inceleyeceğiz, bakacağız, Saka'yı inceleyeceğiz, Van Dijk'ı inceleyeceğiz, top açılımı yapacağız. Dolu dolu bir video olacak hocam. Videoyu oynat diyoruz, bakalım Phil Foden hangi özellikleriyle gelmiş. Gecenin beş olduğu için bak bu saatte video çekiyoruz. Şu videoyu beğenin çünkü hak ediyoruz kardeşim. Uykusuz kaldık, bak gözlere bak.
Adana istikametine gitmekte olan.
Hocam Arda Güler? What does it mean? Bombacı Arda ne alaka? Oğlum Arda ne alaka oğlum burada? Şşş, Arda Güler gelmiş. Arda Güler var beyler. Tamam hocam İngiltere. He, bombacı verir misin bize be? Bir bombacı gönderir misin? İşte geldi erkeğim. Abi Van Dijk bombacı değil, kendinize gelin. A, akıllı olun. Foden aldı, tamam, pas aldı. Oğlum bu öyle bomba mı olur? O bomba mı sence bu kanka?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Tamam hocam, Saka aldı topu. Ona da bakıyoruz hocam. Neler yapıyor? Driblingini attı. Vurdu. Aha bu bomba. Hocam lütfen. Lütfen böyle bir saçmalık var mı? Böyle bir saçmalık var mı? Oğlum bombacı Foden hariç herkes plase atıyor. Arda plase atıyor. Saka plase atıyor. Bak Van Dijk de plase atarsa kendi kafama sıkarım ha. Uf erkek. Yıkılmaz kale olarak gelmiş. Yıkılıyor iki lira. <laughs> Oğlum bak Konami saçmalıyorsun. <laughs> Çok değişik işler hocam. Of, sıçradı vurdu kafayı hocam. Videoda çok değişik şeyler var. Ben videoda çok garip hissediyorum şu an kendimi. Evet hocam, bitti mi videomuz? Bitti. Tamam. Ardına da bir bölüm Cennet Mahallesi koysan Konami. İzlerdik hani sabah sabah eğlenirdik. Ama ben bu Arda Güler'i merak ediyorum. Güvenli uyarısı varmış.
Güvenlik durumu nedir?
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Şöyle geldik. Önemli bir şey var mı kardeşim? Yok tabii ki. Konami yine bu haftada çalışmamış. Her zamanki gibi. Şöyle mesajlara tıkladığımızda Konami yine hiçbir ödül vermemiş. Benim gariban kardeşim gene R K izleyecek. Gene açamayacak. Olsun. Gariban kardeşim videoyu beğenir ki R K her zaman açabilsin. Şöyle toplara bir bakalım abi, nasıl toplar var. Tamam, İngiltere oyuncuları var. Arda Güler Arda Güler gösterdin sen bize. Oğlum videoda Arda Güler görünüyor. Arda Güler yok. He, mevzu şuymuş. Arda'nın yüzüne eklemişler. Chatten bu uyarı geldi abi. Arda'nın yüzüne eklemişler diye bir uyarı geldi. Mantıklı. Anladım, tamam. Şimdi geldik bu adamların full hallerine hocam. Virgil van Dijk. Fullledik baba bunu seksen sekize. Van Dijk yüz üç oluyor kral. doksan dokuz farkındalık, doksan beş katılım, yüz ikili mücadele. Agresiflik doksan altı, fiziksel temas doksan beş olarak gelmiş. Cincik cincik şu özelliklere bakar mısın? Hızı seksen üç, bir stopere göre çok çok iyi. Şöyle baktığımızda bu adamın bütün özellikleri var. Adam gibi adam. Geldik hocam Phil Foden en üst seviye. Bakın burada şaşırtıcı bir detay var. Biz bunu saat dörtte araştırdık. Yayında Remzi Kamalak Gol kanalında takip et.
Yayınlara gel. Sabahlıyoruz her pazartesi. Ve hocam hız doksan iki, hızlanma doksan bir, şut gücü doksan dört, denge doksan üç, dayanıklılık doksan bir, kontrol top sürme, sıkı top tutma doksan üstü. Ama bir bombacı da olması gereken şey ne? Falso. Falsomuz ise seksen bir. What does it mean Konami? Oğlum seksen bir falsolu bombacı lan Konami. Neyse sakinim hocam. Orada çok merak ediyorum o nasıl bir çar olacak. Şöyle geldik, Saka doksan bir hız, doksan beş hızlanma, denge doksan beş, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma da çok iyi. Ama başka hiçbir şey değil. Saka asla oynatmayacağım bir oyuncudur. Sevmem. İsterse yüz on yedi Saka gelsin oynat.
Yatırsam da gayim.
Ben bu cümleyi kurduysam haftaya Saka on birde bak. O kadar da söylüyorum.
Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya.
Bombacı Foden gelmiş. Foden'ın bombacı videosu yok. Üzerine hocam Saka bitirişi kötü gelmiş. Çok iyi bitirici bir golü var. Van Dijk yıkılmaz kale gelmiş. Van Dijk yerden kapmadı. İlk defa Konami'nin böyle mantıksız özellikleri var hocam. Öyle Showtime. Oyun kurucu, uzun top uzmanı. Aşılmaz defans olarak gelmiş bir de. Evet hocam şimdi biz ne yapacağız? Bu arkadaşlara top açımı yapacağız. Ama tek atacağız mı? Bence atacağız. Onun benim yayında izleyen güzel takipçilerim için gelsin. Çiçek adamlar için. Bak özel adamlar için. Hemen onlar için tek atalım mı? Gönder Konami. Bağıramıyoruz çünkü evden atarlar bizi. Saat beşi sekiz geçiyor arkadaşlar. Bağıramıyorum, ne yapayım? Kuyu sesli geldi ya. Çok moralim bozuldu ya. Of ya. Sevip de kavuşamayan, o hem My Club'ı olmayan, hem sevdiği kız bakmayan gariban çocuk. Sen var ya sen he. Senin için bu. Geldi. Bak Rabbim garibanın yanındadır. E dokunmayın çok fenayım. Yandık. Evet gelmiyor hocam. Pedro Porro. Aa ben bunların yanında gelen adam. Oo iki tane geldi, onu da görmedim. <laughs> Haha nasıl top açıldım ama. Hocam bakabilir miyiz? Kimler gelmiş ya? Pedro Porro, Douglas Luiz, Bruno. Yok gerek yok. Teşekkür ederim. Hiçbiri beş para etmez. Şurada istediğim iki oyuncu var. Van Dijk ve Foden. Çıkana kadar açacağım bunu zaten biliyorsunuz. Ama çıksın. Erken çıksın, bizi üzmesinler. Konami'cim yapıştır bebeğim. Bu nasıl lanet bir şeydir ya. Luis Diaz falan diyor ya. Arkadaşlar R K in the house. Bunun hepsi temiz kalbim için geliyor. Sadece izleyin. üç tane iptal yaptım. Dördüncüyü anlaştım. Temiz kalbimin ekmeğini yiyeceğim. Şu an geldi. Ama bu olmadı. Olmadı. kırk topta boş çektik hocam. kırk topta boş çektik. İğrenç oldu. Lütfen Konami. beş bin yedi yüz elli MyClub'a gönder bitirelim bu işi. Please. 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 Anan avradını. Fişek patlar mı? Belki biraz tutukluk yapmıştır. Havai fişek fışık fışık. Yok. Yok. Gelmedi hocam. Vallahi billahi gelmedi. Kim geldi hocam? Neto gelmiş. Evet. En çok sevdiğimiz kaleci Neto. Hoş geldin hayatım. Chat sıçıyoruz.
Batıyoruz galiba Serdar.
dört bin sekiz yüz elli MyClub var. Allah sonumuzu hayretsin. Yüce Mevlam. Sen doğrunun dürüstün yanındasın. Kurban oldum Rabbim. Gönder. Lan abdest aldık. üç kere ağza, üç kere buruna. Tamam.
Bir de Arda'nın eline verdik. Dur. <laughs> Tamam dur, şakaydı dur. Şakaydı o, şakaydı. <laughs> Sıfır çektim altmış topta. Ananı avradını. Ağlayasım var hocam. Gelecek. Konami gönder, ne olur gönder artık. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. İbrahim Tatlıses gibi oldum şöyle şöyle. Lütfen gel. Lütfen gel. Lütfen gel. Beyler gelmiyor. Ay üç bir markup var. üç onlu da gelir mi? Allah'ım ne olur gelsin. Sıfır çekmeyeyim ya. Lütfen Phil Foden gel artık. Teşekkür ederim Allah'ım. Aha geliyor. Allah'ım Saka gelirse kendime vururum. Kendime vururum, Saka gelmesin. Vur abi yazan var ya, nasıl ya, bu kadar mı benden vazgeçtiniz ya? Saka geldi. Arda arda iki tane, hem Van Dijk hem Foden. Yeter lan, ne çektim sizden be. Gönder. Gelmiyor. <laughs> Beyler gelmiyor. <laughs> Tamam ağlamıyorum, ağlamıyorum. Hayatım lütfen artık gelmen lazım. Battık ama, ama battık. Hocam azıcık MyClub yükleyek. Hocam para yatırdık. Para yatırdık geldik. Evet. Chat'teki herkes mutlu. Ben hariç herkes mutlu. Ben ona kendi acınası halime gülüyorum şu an. Evet, kahroluyorum. Kahroluyorum, yıkılıyorum. elli top kalmış ve istemediğimiz herkes geldi çok şükür. Çok şükür istemediğimiz herkes geldi. Evet hocam. Lütfen paketi bitirttirme, tamam mı? Lütfen. Konami seni çok seviyorum. Çok seviyorum. İyi ki varsın. Aa, ananı avradını Konami. Babaanneni senin. Dişlerimi sıkıyorum, sabahın beşi bağıramıyorum. Yüreğim yanıyor, yüreğim. Burnu da sana girsin Konami. Bir saniye. Odaklanamadık. Sakine. Kötü enerji gitti. Gel. İkiniz bir gelin. Affedeceğim. İkiniz bir. Gelmiyor. Gelmiyor. Şaka gibi. Gelmiyor. Hiçbiri gelmiyor. beş numara. Kim o? Ee, Şar gelmiş. Evet hocam. Biz buradan şar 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 döktük, haberiniz olsun yani. Gitti buradan şar şar şar. Gelecek hocam. İnat ettim. Şimdi gel var. İkiniz bir gelin. Biri geliyor yani en azından. Hala biri geliyor. İkisi de gelmiyor. Çok iyisin Konami. Gerçekten çoluğumun çocuğumun rızkını sana bastım Konami. Teşekkür ederim. Oğlum ha geldi değil mi? Ha, bakayım bakayım. Foden ha tamam. İyi ki varsın Foden. Gerçekten çok şaşırttın. Erkenden geldin. Beni çok fazla mutlu ettin gerçekten. Çok şaşkınım yani. Bu kadar erken geleceğini asla düşünmemiştim. Evet, iyi ki geldin. Hoş geldin Foden'cum. Bu kadar erken niye geldin oğlum? Ya, sürpriz yapma bize, tamam mı? Asla. Allah belanı versin ya. Van Dijk.
Nasıl gelmedi lan? Lan nasıl gelmedin? Lan nasıl gelmedin? Nasıl gelmedin? Nasıl gelmedin? Nasıl gelmedin? Şaka mısın oğlum sen? Lan sen dalga mı geçiyorsun benden? Sen benden dalga... Benim asabımı mı bozuyorsun sen? <laughs> Sinirden gülüyorum. Sinirlerim boşaldı. Tekli tekli açacağım bunları, Allah belasını versin. Hocam hala gelmiyor. Son topa kaldığını düşünsene, çıldırırsın. Allah belanı versin. Konami Allah belanı versin Konami. Daha vermiyorsun Konami. Konami daha vermiyorsun. Konami şaka mısın sen? Oley. Çok mutluyum. Van Dijk'ım var artık. Çok iyi oldu. Harika bir oyuncu. <laughs> Çok sinirliyim. Çok sinirliyim hocam. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya. Mahvetti. Vay ya, girdi ya. Kol gibi girdi ya. Bütün paketi boşalttırdı ya. Oğlum mahvetti. İflas ettim, iflas. Böyle bir şey yok. Lanet olsun ya. Vallahi billahi. Hayatımı mahvettim be. Konami be. Yakışmadı be. yüz dört mü oluyormuş? <laughs> Haha koydum Konami. <laughs> yüz dört oluyormuş oğlum. Aa ne oldu, sapladım hepinizi. Ne gülüyorsunuz? Şu an delirdim sanırım. Ne dediğimi bilmiyorum. Benim burada epim vardı lan. Lan nerede oğlum? Ros'a kadar geldik ama. Nerede oğlum? Şurada oynasın. He. Diğerini de alak. Neredesin lan diğeri? He. Sen de şurada kal. Ay kafayı yedim. Vallahi billahi kafayı yemişim. <laughs> Abo. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Bunu da fullleyelim hocam. Bunu da fullleyelim. Sinirden gülüyorum. Evet. Adam üç K girdi, sevmeye çalışıyor. <laughs> Ama oğlum yüz dört oluyor Van Dijk. Hayırdır ama. Oo tamam. yüz dört olmuyormuş. Tamam ya, şurada kal işte. Ondan sonra şu yaprağım nerede? Hı. Şöyle bir şey yaptık. Oğlum bu çocuk ne? Ha, fullemediğim için seksen dokuz. Tamam, teşekkür ederim. Bir şey yok. Bir şey yok. Sakinim. Fulluyorum hocam. Bunu da fulluyorum. Evet. Nasıl fullemem? Hoş geldin. İlerle dedik. Saka. Ondan sonra cuma. Oyuncu ilerlemesi diyoruz. Eylem. Otomatik dağıt. Onayla diyoruz hocam. Sen de şurada dur. Allah belanızı versin ha. Şöyle bir şey oldu işte ya. Böyle bir şey oldu. Ha. Oyuncu rolleri. Ofansif orta saha. Teşekkürler. Evet hocam. Bu kadardı. Top açılımı sonuna geldik. Çok güzeldi. Çok eğlendik. Şu an anlık beş yüz kişi izliyor arkadaşlar. Sabahın beşi. Beğenin videoyu. Yoksa güzel abiniz buradan otobana çıkacak. Ona göre beğendiniz beğendiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.